Merhaba arkadaşlar, Sultan'ın Yemek Tarifleri kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere lezzetiyle damak çatlatan milföylü profiterol tarifimiz olacak. Buyurun hep birlikte tarifimize geçelim. Bir çay bardağı soğutulmuş sütümüzü kabımıza alıyoruz. Bir paket krem şantimizi döküyoruz. Güzelce köpürttükten sonra buzdolabına kaldıralım. Kremamız için bir su bardağından bir parmak eksik toz şekerimiz, iki yüz mililitre ölçüyle dört su bardağı sütümüz, dört çorba kaşığı unumuz, üç çorba kaşığı nişastamız. Hepsini bir kaba alıp ocağımıza alıyoruz. Göz göz oluncaya kadar kremamızı pişiriyoruz. Evet, kremamız pişti. Bir paket vanilyamızı, bir çorba kaşığı tereyağımızı ilave ettikten sonra ocağımızın altını kapatıp eriyinceye kadar güzelce karıştırıyoruz ve soğuması için bir kenarda bekletiyoruz. Bu arada biz de milföylerimizi hazırlıyoruz. Kare şeklindeki milföyümüzü dört eşit parçaya bölüyoruz. Bu tatlımız için tam bir paket milföy kullanacağız. Yani böyle dörde böldüğümüzde seksen adet küçük kareler elde ediyoruz. Milföylerimizi iki eşit tepsiye böldük. Fırında alt üst ayarda pembeleşinceye kadar pişireceğiz. Evet, üzerinin sosu için bir paket çikolata sosu kullanacağız. iki buçuk su bardağı sütümüz var. Ocakta koyulaşıncaya kadar pişireceğiz. Tamamen koyulaştıktan sonra bir paket sütlü çikolatamızı ilave edeceğiz. Evet, bu sosumuzu da kenara alıp soğumasını bekleyeceğiz. Milföylerimiz pişti. Borcam tepsimizi hepsini küçük küçük parçalar halinde borcam tepsimize yayacağız. Bu tatlımızın tabanı olacak. Evet, kırk tanesini alt tabanı için harcadık. Kremamız soğudu. Daha önceden çırptığımız krem şantimizi ilave ediyoruz. Evet, kremamızı milföylerimizin üzerine eşit bir şekilde dağıtıyoruz. Evet, hepsini güzelce eşit bir şekilde dağıttık. Arasına damla çikolatayla dolgu yapıyoruz.
Evet, her tarafa eşit miktarda yaydıktan sonra en üstüne küçük kareleri sıralıyoruz. Evet, hepsini yerleştirdik. Tam kırk adet tamamını kullandık. Şimdi soğuttuğumuz çikolata sosunun hepsini üzerine eşit miktarda dağıtarak yayıyoruz. Evet, tatlımızın çikolata soslu hali böyle. Ben üzerine fındık tozu kullandım. Siz istediğiniz herhangi bir malzemeyi kullanabilirsiniz. Evet, son olarak da portakal dilimleriyle süsledim. Evet, tatlımızın son hali böyle. Soğuması için buzdolabına kaldırıyoruz. En az bir gece dinlenirse daha güzel bir kıvamda olur. Evet, lezzet testi için tatlımızı servis yapalım. Tatlımızın son hali böyle. Herkese afiyet olsun. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer videoyu beğendiyseniz videoyu beğenip kanalıma abone olup videoma yorum yaparsanız beni mutlu edersiniz. Ağzınızın tadı, mutfağınızın bereketi eksik olmasın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.